Türkiye'nin dondurma üretiminde önemli bir yere sahip olan Kahramanmaraş'ta MADO öncülüğünde salep üretimi her geçen gün artıyor. Türkiye'de 300, dünya genelinde 40 ülkede satış noktası olan ve dondurmanın anavatanı Kahramanmaraş'ta dondurmayı en kaliteli şekilde üreten MADO, salep üretimini artırmak ve salebi dünyaya tanıtmak için çalışmalarını sürdürüyor. Salep ekim sezonunun başlamasıyla birlikte kolları sıvayan MADO, çiftçiler ile birlikte salep ekimine başladı. Dondurmaya hayat veren salebin üretiminin artırılması ve salebi tüm dünyaya tanıtmak için çalışmalar yapmaya başlayan MADO, Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kanbur, "Sevdamız salep değil, sevdamız Maraş" diyerek düne kadar dağlarda olan salebi ovada yetiştirir hale geldi ifadelerini kullandı.
Salebim olmasa zaten bu dondurma olmaz. Durup dururken niye Türkiye dünya birincisi oldu bu dondurma? İşte diyoruz ki bak burada salep var. İşte burada keçi sütü, burada da ustalar var. Her söyledim, biz dördüncü kuşak bir aileden geliyoruz. Bir miras aldık. Biz de geleceklere bir miras bırakabilmek için bunları model olarak yapmaya çalışıyorum. Hatta Kahramanmaraş'taki turizm otelcilik de bizde. Orada da ne yapıyor? İyi dondurmacıları yetiştirmek için.
Kanbur, salep eken çiftçilere 10 yıl alım garantisinin yanı sıra tüm bilimsel desteği vereceklerini söyleyerek dondurma gibi salebi de dünya pazarına taşımak istiyoruz dedi.
Üniversitelerle çalışıyorum. Kendim özel arge yapıyorum. Çeşit çeşit argeler yaptım. Buradaki gayem az önce söylediğim bu sektörü hem dünya markası yaptık. Bunun devamı gelmesi lazım. Ve aynı zamanda salepleri az önce gördüğünüz gibi içecek haline getirdim. Çeşitlendirdim. Fıstıklısını, bademlisini, kahvelisini çeşit çeşit yaptım. Artık her yerde bir salepçi dükkanı olacak. Yarın göreceksiniz. Yarın göreceksiniz. İnsanlar artık ben şifalı bir salep içeceğim diyecek. Zaten salebin bir hikayesi var. 1700 yıllardan belli bir hikayesi var. Osmanlı'nın en kıymetli içeceklerinden bir tanesi bu. Ya literatürleri açarsanız salep ne dediğini görürsünüz zaten. Biz de onun için bu salebe sahip çıkmak zorundayız. Özellikle Maraş olarak sahip çıkmam lazım. Ne dedik? Sevdamız Maraş.